Arkadaşlar. Ben Miyon'un balı. Ve arkadaşlar ben bugün Miyon'la Miyon'la buluşacağız. Ne yapacağız biliyor musunuz Miyon'la? Bugün Miyon'la arkadaşlar markette bir gün geçireceğiz. Acaba e, hem de gizli. Acaba videom nasıl olacak? O zaman kanala abone olup like atmayı ve bildirimleri aç, açmayı unutmayın. Uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Miyon'u bekliyoruz. Ding dong. Ding dong. Çıkart. Ben geldim. Miyon. Miyon. Şimdi aşkım gel bir içelim. Şu an videodayız. Arkadaşlar abone olun benim balıma. Teşekkürler. Evet arkadaşlar abone olun. O zaman <laughs> arkadaşlar Ma- Miyon'la markete gidelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi markettekilere sesimizi duyurmadan size şöyle diyelim. Başta biz müşteriymiş gibi davranacağız. Şöyle içeri girelim. Miyon e, bence biz şimdi bir tane şunlardan alalım ki şey yapmayalım. Hadi. Bence e, şunu alalım bak. Tamam da bana da lazım. Ben de alayım. Merhabalar. Merhabalar. Miyon gel şuradan bir yumurta alalım. Hı hı. Ya da yok ya, biz bir şey almayalım ya. Şurada bakalım belki çocuklar hikaye kitabı olsun. Bak burada neler varmış. Evet. Bak gördüm. Şimdi bence şunlardan derken alalım. Aa, buna kola lazımdı bize, alalım mı? Olur. Arkadaşlar şu anda akşam oldu. Yani şimdi birazdan kapatacaklar marketi.
Şöyle bir şeyler atıştıralım bari. Daha başlamadan. Şöyle içelim. Ay. Evet, şimdi arkadaşlar biz bir yer arayalım saklanacak, kapatılıyor. Ay. Ne ne ne. Se Ay, ne sayınım? Sayın müşterilerimiz, market kapanıyor. Lütfen herkes evlerine gitsin. Neyse ben de marketi kapatayım. Kameraları da kapatayım. Ay. Ay. Evet arkadaşlar, market kapandı. Şimdi bir saklanacak yer arayalım. Burada. Aslında şunun arkası olur mu? Onun arkasında da çok dalarız. Birisi görürse bizi hemen kolayca bulur. Kasanın şurasında saklanabiliyor muyuz? Hayır. Peki yukarıda tutunacak bir yer varsa gene görür bizi. Ay. Ondan sonra bence buldum. Buldum buldum. Bak burası olur. Evet ama nasıl gireceğiz? Uçan tekme atalım. Tamam. Pat! Pat! Oha açtık. Şimdi geri kapat, geri kapat, kapan. Evet. Ee, biz hiç bir şeyler getirmedik. Ee, gel alalım bari kimse bizi görmeden. Şöyle şuradan. Gel şunlardan falan alalım. Sen hiç almıyorsun. Al sen de al kız. İkinci kata çıkalım mı? Peki de sen de al da ben seni bekliyorum.
O arkadaşımın evini de göstermek istiyorum. E yani hem filmi
Tamam gel. İkinci kata çıkalım.
niye
Geldik. Şimdi buralar böyle. Bence gel muz alalım. Tamam, muz alalım. Sonra şunlardan alalım. Bir de bunlardan alalım. Sessiz konuş bu arada. Şu an biri bizi gözetliyor olabilir. Bence bir de şunu şunlardan bir tane ben, bir tane sen. Ee, şimdi şuradan çilek alalım. Ondan sonra havuç alalım. Aa, sığmadı, bir dakika. Sığmıyor ikimize de. Elimizde tutalım işte. Hatta bir tane daha mı? Durun poşet getireyim. Dur poşet getireyim. Evet getirdim. Şimdi bu arada bu ikimizinki şu. Çünkü onlar bizim yetmeyenlerimiz. Patato alalım. Ay. Aa şunlar da çok güzelmiş. Bir de şunlardan alalım. Ay. Ondan sonra şekerlerden ya da Pringles'lardan falan alalım. Abla bir de bence şu marshmallowlardan alalım. Ben pembe. Ya da ben ben pembe diyeyim. Ay, nereye koy ha? Ben de mavi diyorum. Bence bir de şu... Ay yok. Abla bence bir de şu lollipoplardan alalım. Tamam. Buna da mı sığmıyor? Artık buna da sığmıyor ya. Yenisini de getir. Ben getirdim abla. Tamam. Şöyle lollipoplardan. Bir de başka bir şeye ihtiyacımız var mı ablam? Var. Ne alacağız? Şunlardan alalım. Bence bu kadar yeterli. Sonradan anlamasınlar. Tamam. Hadi bakalım aşağı inelim arkadaşlar. Şimdi aşağı ineceğiz. Evet geldik. Şimdi arkadaşlar saklanma yerimize geri gidelim. Kimse bizi görmeden kapımızı kapatalım. Heh. Aa bizi görebilecekler. Oh. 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 Şükür. Miyon abla şimdi biz bunları yiyeceğiz mi? Evet.
Hepsini aynı anda bitirme challenge yapalım mı? Bence yapmayalım. Boğazımıza kaçabilir. İlk önce şimdi arkadaşlar şöyle çileklerimizi yiyeceğiz. Miyon ablayla. Yedik. Şimdi şöyle sandviçlerimizi yiyelim. Portakallarımızı yiyelim. Pringles yiyelim. Açalım. Marshmallowlarımızı yiyelim. Sonra şunlardan yiyelim. Aa, abla bunlar dondurma mıymış? Patatolarımızı yiyelim. Havuçlarımızdan yiyelim.
İstemiyorum bunu. Ha, hayır.
Heh, yedik havuçlarımızı da arkadaşlar. Şimdi bunlardan yiyeceğiz. Muzlarımızı yiyelim. Şunlardan yiyelim. Bunlardan yiyelim. İşte yiyelim bunları bir. Burayı bir bitirelim. Şimdi bunları yiyelim. Miyon ablayla. Miyon abla bence ikimiz de birbirimizinkinden yiyebiliriz. Evet. Bunu ben, bunu da sen, zaten aynı var. Evet. Şöyle kapatalım. Lollipoplarımızı yiyelim. Poşetleri bence buradan çıkar, çıkaralım.
Sen şu parayı ver de vereyim.
Şuraya koyalım. Çünkü bunlar buradan almıştık. Ay Miyon abla geliyor. Eyvah biri geliyor. Biri geliyor, biri geliyor. Saklan.